Mutluluk çubuğu ameliyatı ya da bir başka ismiyle penil protez e, ameliyatlarından sonra e, peniste eğrilik e, olup olmayacağını merak eden hastalarımız oluyor. E, bir defa şu kesin, bu ameliyatlardan sonra herhangi bir e, eğer normal bir şekilde e, ameliyat seyri devam etmiş ise eğrilik oluşmaz. Tam tersine ameliyat sırasında eğer varsa penis eğrilikleri de düzeltilir ve tam e, aktif e, seksüel yaşamını sürdürebilecek şekilde bir e, düzlükte penis e, oluşturulur e, işlem sırasında. Çok nadiren bazı durumlarda eğrilik demeyelim ama e, konkort deformitesi denilen genellikle protezin kısa kalmasına bağlı olarak başının şöyle e, penis başının düşüklüğüyle seyreden bir e, durum kimi durumlarda, bazı durumlarda olabiliyor. E, Bunu artık sizi ameliyat eden doktorunuzla görüşmeniz, konuşmanız gerekebilir. Özetle bu ameliyat eğrilik yapmaz. Tam tersine eğer bir eğrilik varsa işlem sırasında bu eğrilik de tamir edilip daha tam bir düz hale getirilebilir.